Avustralya'da Başbakan Julia Gillard'ı ayakkabısını bırakıp kaçmaya zorlayan şiddetli protestoların ardından yerli halk Aborjinlerin temsilcileri başbakana kaybettiği ayakkabısının tekini geri getirdi. Kendilerine Aborjin Çadır Elçiliği üyeleri adını veren eylemciler amaçlarının şiddet yaratmak olmadığını belirtti.
Authority of the sovereign people.
Aborjin Çadır Elçiliği halkının adına bir elçi olarak burada iyi niyeti temsilen karşınızdayım. Size de bizden bir grubun sebep olduğu şiddetli kargaşanın sonucunda geride bırakılan ayakkabının tekini iade ediyorum.
Commotion created by your security team.
Her ne kadar amaçlarının şiddet olmadığını söyleseler de grubun parlamento önündeki eylemi yine bayrak yakma ve bağırışlarla sona erdi. Başbakan Gillard şiddetin kabul edilemez olduğunu dile getirdi.
I've got absolutely no problems at all with peaceful protest.
Benim tamamen barışçıl olan hiçbir protestoyla sorunum yok.
And generally, uh, the Tent Embassy has been a peaceful protest.
Genellikle de Çadır Elçiliği grubunun protestoları hep olaysız olmuştur. Benim tamamen karşı çıktığım protestoların dünkü gibi şiddete dönüşmesi ki Avustralyalıları onurlandırmak için düzenlenen bir gün berbat edildiğinde buna çok sinirleniyorum.
But what I utterly condemn is when protests turn violent, the way we saw violence yesterday, and particularly disrupting an event which was to honour some extraordinary Australians.
Protestocular Avustralya Günü çerçevesinde başkent Canberra'da yapılan törenlerin ardından muhalefet lideri Tony Abbott ile yemek yiyen başbakanın bulunduğu restorana saldırmış, yirmi dakikalık bir kuşatmanın ardından liderler polis kordonunda zorlukla araçlarına götürülebilmişti. Aborjinler her Avustralya Günü'nde bu tarz protesto eylemleri gerçekleştiriyor.